Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nca hazırlanan ve bu yıl İstanbul'da Sirkeci Garı'nda ve ABD'nin birçok şehrinde eş zamanlı olarak düzenlenen Şehit Diplomatlar sergisinde 1973 ile 84 yılları arasında Ermeni terör örgütlerinin görevi başında şehit ettiği diplomatların öldürüldükleri ülkeler ve hayat hikayeleri sunuldu.
Değerli katılımcılar, 1915 olayları gibi tarih ve hukuk önünde haklı olduğumuz bir konuda suikastler, tehditler, karalama kampanyaları, sözde anıtlar ve anma günleri veya çeşitli ülke hükümetleri veya parlamentolarınca kısır oy hesapları biçiminde atılan adımlar bizi yolumuzdan yıldırmayacak. Bir kez daha vurgulamak gerekir ki 1915 olayları konusunda Türkiye tarihle yüzleşmekten korkmamaktadır. Bilindiği üzere konunun mahiyetini araştırmak üzere amacıyla bağımsız tarihçilerden oluşan bir komisyon kurulması önerimiz 2005 yılından bu yana masadadır. Yine hatırlanacaktır ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi soykırım söyleminin mutlak gerçeği yansıtmadığını açıkça ortaya koymuştur. AİHM kararlarına göre 1915 olayları meşru bir tartışma konusudur. Sözde soykırım lekesi Türk milletinde tutmaz. Bizim mayamızda bu yok. Geçmişimizde olduğu gibi bugününde de düşküne, zor durumda olana el uzatanın, imkanlarını paylaşanın, bu hususta halen uluslararası alanda örnek gösterilen ülkemiz olduğu asla unutulmamalıdır. İnsani dış politikamızda hemen her coğrafyada yolumuza ve bizden çok daha müreffeh olan ülkelere bile <clears throat> örnek olmaya devam etmekteyiz ve bununla gururlanmaktayız.